Bunlar terörist. Bunlar harici.
İşte bu Vehhabiler harici kafasıdır.
Böyle etiketler söylemiyorlar mı? Söylüyorlar. Peki bizim terörist olmadığımızı bilmiyorlar mı? Vallahi biliyorlar, billahi biliyorlar, tillahi biliyorlar. Bizim terörist olmadığımızı çok iyi biliyorlar. Neden dolayı bunu söylüyorlar abi? İnsanlar bizden uzak dursun. İnsanlar bize şüpheyle baksın. Acaba bu insanlar terörist mi? Acaba bu insanlar Vahhabi mi? Acaba bu insanlar harici mi? Yani adama diyorsun ki Vahhabilik nedir? Valla bilmiyorum yani bunlar size Vahhabi diyorsa demek ki kötü bir şeydir. Adam Vahhabiliğin ne olduğunu bilmiyor. Ondan dolayı ne yapıyor? İnsanlar senden uzak duruyor. Bizim böyle olmadığımızı bile bile sadece insanların aklında şüpheler meydana getirmek için bu şeyleri özellikle ortaya atıyorlar.
Bizleri sosyal medyadan da takip edebilirsiniz.